Sevgili ikizler, hepinize sevgilerimi gönderiyorum. Muhteşem bir Eylül ayı diliyorum hayatım. İkizlerciğim, çok kötü bir ay değil aslında. Geçen ay biraz yönetici gezegenin Merkür Retrosu vardı. İletişimlerde biraz problemler yaşadın. Biraz yanlış anlaşıldın. Biraz depresif hallerin vardı. Hayata küstün. Bilinçaltın canlandı. Ruh sağlığınla ilgili bir takım problemler yaşadın. Tabii ki bu artık ayda Merkür Retrosu yok çok şükür. Biraz zorlayıcı, biraz kasıntılı bir durum biliyorsun Merkür Retrosu hayatım. Şimdi 22 Eylül'e kadar Güneş Başak Burcu'nda olduğu için bu seni güzel etkiliyor aslında. Dördüncü evinde hayatım. Dördüncü ev olduğu zaman ikizlerde aile ilişkileriyle ilgili gündemleri yakalamaya çalışır ikizler mesela. Aile içinde ilişkilerinde problem varsa bunları yapılandırır, masaya yatırır. Böyle bir sorunumuz vardı. Biz bunu bilinçaltımıza attık, geçmişe attık. Biz bu sıkıntıyı halının altına süpürdük. Ya çıkaralım bir bakalım problemimiz neymiş? Aslında korktuğumuz gibi de bir şey belki değildir konuşursak diyebileceği bir gündem yakalayacak ikizler. Aşk hayatında da ilişkilerinde sorunlar yaşıyorsa eğer ikizlerci, bununla ilgili artık hayır benim bunu halletmem gerekiyor, bunun üstünü örtmemem lazım diye bir adım atacak ikizler. Bu adım ikizlerden gelecek karşı tarafa. Yani tamam, biz evet çok mutluyuz. Biz olayların üstünü örterek ilerleyebiliyoruz. Fakat biz eğer bu sorunları aşabilirsek bir üst levele geçebiliriz. Ama biz hep aynı yerimizde sayıyoruz. Ya da ilişkisi olmayan ikizlerde yeni bir tanışma görünüyor Eylül ayında. Uzun süredir yalnız olan ikizler sosyalleştikleri ortamda, arkadaş ortamında bir yeni ilişkiye başlayacaklar. Çünkü dördüncü ev biraz da aşkla ilgili de, ilişkiyle ilgili de çalışır ama genel anlamda hep böyle aile konularıdır aslında. Anneyle babayla olan, ebeveynle olan ilişkilerimiz, onlarla ilgilenmemiz gereken süreçler. Hangi durumlarda biz birbirimizi yanlış anlıyoruz veya anlayamıyoruz? Bunları bir masaya yatırabiliriz. Çocuklarımızın alanlarıyla ilgili yeni eğitim kanalları bulabiliriz. Yani gündemlerimiz genel olarak bu aile içi konular olabilir. Aynı zamanda ikizler taşınmak isteyebilir. Çok kel alaka bir yere taşınmak isteyebilir. Yani ben atıyorum İstanbul'da oturuyorum ama ben İzmir'e taşınmaya karar verdim. Yani çok radikal kararlar alıyorum ikizler olarak. Ya da Evimin boyasını değiştirmek istiyorum. Hayatımda değişiklik istiyorum. Saçlarımı değiştirmek istiyorum ya. Benim saçım pembe yapmak istiyorum. <laughs> Yani böyle uç uç noktalarda değişiklik isteyecek ikizler. Hayatlarında muhteşem radikal değişiklikler olacak. Yani bu ikizlerin ruhuna bir adeta şifa getirecek. Çünkü değişikliği seviyor. Yani konforda kalmak istemiyor sevgili ikizler. Doğru da yapıyor. Çünkü ona göre de beyin değişikliği sever. O yüzden bu kadar zeki bir şey bu ikizler yani. O yüzden saplandı mı kalmaz. Fınk orada, fınk burada. Beynin sürekli geliştiriyor çünkü hani. Kızıyorlar ikizlere, bir öylesin bir böylesin ama zaten hayat da onu istiyor. İkizler bu ilahi dili güzel algılıyorlar. Bir öyle bir böyleyse eğer beyin de bir hareket ediyor falan ve ikizlere de böyle bir zeka veriyor. Doğru yoldasın bana göre, böyle devam etmelisin hayata. Şimdi gelelim dolunayımıza. İkizlerciğim, dolunay seni sevmez, sen dolunayı sevmezsin. Gerçi hiçbir burç dolunayı sevmez. Çünkü hani yapışıp kalırız ya bir koltuğa böyle. Yapışırız ya, kırıktır o sandalye. Ama ben o kırık sandalyeye alıştım mesela. Ama unutma, insan köpeğine de alışıyor ikizlerciğim. Yani bunu niye söylüyorum? Dolunayın Türkçesi konfor alanından çıkıp bitmeler, bitişler ve sonlanmalardır. Ama ben sırf alıştım diye çok kötü bir sandalyede, kırık bir sandalyede oturuyorsam, Dolunay'ın buradaki amacı hayır, o kırık sandalyeyi çöpe at, yenisini alma vaktin geldi ikizler. Bu mesajı veriyor sana, tamam mı? Yani burada bitiş olacak. Özellikle aşk ilişkilerinde, evliliklerde, iş hayatında, hayatın bütün alanlarında bitişler olacak bu dolunayla beraber. Çünkü aynı zamanda da bu ay tutulması olarak çalışıyor. İkisi birden çalıştığı zaman daha etkili çalışıyor. Tamam mı? Yani öyle bir bitiriyor ki kafada acaba yok. Hani bazı şeyler vardır. Atıyorum sevgilimizle kavga ederiz. Ama biliriz barışacağımızı. Ya da korkarız yine aynı şeyleri mi yaşayacağız falan diye. İşte dolunay burada devreye niye giriyor biliyor musun hayatım? Hayır diyor, sen bir daha aynı şeyleri yaşamayacaksın. Ben bunu öyle bir bitireceğim ki senin artık kafanda soru işareti olmayacak. Sen artık geriye dönmeyeceksin. Dolunayın olayı budur yani. Hani ilişkiler olarak da algılamayalım bunu. Bu iş hayatı için de geçerli. Onu da bitirir mesela.
Bu kafada böcek de olmaz. Kafa rahattır aslında. Çünkü bittiğinde önünü görebileceksin. Ve dolayısıyla yeni kanallar bulabileceksin. Yenilikleri hayatına çekebileceksin bu bitişle. Yani bu dolunaydan korkuyorsunuz. Korkmayın arkadaşım. Dolunay kötüyü bitirir. Güzel olan bir şeyi bitirmez dolunay. Tamam mı? İlk bir böyle bir boşluğa düşersin falan, biten o şey her neyse. Sonrasında yeni gelen ha dersin, aradan yıllar geçer, ne bileyim birkaç gün geçer. Bu sebepten dolayı demek ki bitmiş. Şükürler olsun dersin. Yani dolunay güzel bir şey sevgili ikizler. Bunu bilirsin sen zaten. Şimdi hayatım <clears throat> 22 Eylül'de de Güneş teraziye geçiyor. Bu önemli. Niye? Çünkü senin tak 5. evine yerleşiyor. Şimdi ikizlerde 5. eve yerleşen bir güneş ne yapar ikizler? Aşk getirir ikizlere, aşk getirir. Ama nasıl aşk getirir biliyor musun? Muhteşem. Böyle sabah kalktığında hayat ne kadar güzel ya. Bugün güneş bir başka mı doğdu? Ben ne kadar böyle aşık, deli gibi seven bir kadınım veya adamım. Hayata başka bir pencereden bakıyorum. Yani hani bazı işte Merkür retrolarında, yeni ay dönemlerinde deriz ya, pardon yeni ay dönemlerinde değil, işte bu Merkür retrolarında falan deriz ki arkadaşlar bak sakın sizler yeni bir aşka başlamayın, yeni bir ilişkiye başlamayın. Çünkü bu doğru olmayacak. Bu süreç sizi yanıltacak, mutlu etmeyecek. Ama bu güneş 4. evde, özür diliyorum 5. evde 12'den vuruyor ikizleri aşkta. Bekar olan, yalnız olan ikizler aşklarını buluyorlar. Ruh ikizlerini buluyorlar. Tam hissediyorlar. Evrenle bütün hissediyorlar. Ait hissediyorlar. Kadın kadın hissediyorlar. Adam adam hissediyorlar. Yani bu aslında ikizlerciğim sana Eylül ayında verebileceğim en güzel sürpriz. Bak gör, yaz yorumlara, tanışacaksın yeni birisiyle ve bütün hissedeceksin dünyada, değil mi? Tek yaşama amacımız ne zaten? Bütün hissetmek ve ait hissetmek. Yani genel olarak bakacak olursak şimdi ikizlerciğim senin olayına, bir orada bir bitiş olacak, orada bir canı sıkılabilir, normal. Onun dışında aşk gündemlerin çok yoğun Eylül ayında. Sağlık konuların iyi, fena değil. Ama yine de dikkat edelim. Her şekilde beslenmemize dikkat edelim. Ama genel olarak sağlıkta bir sıkıntı görünmüyor. Tamam mı? Bu kadar da Eylül ayı. Hepinizi öpüyorum. Sevgilerimi gönderiyorum. Kanalımıza da abone olmadıysanız abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın sevgili ikizler. Sevgiler.